Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız üstad?
Hayırlısı olsun. Sağ olun müdürüm.
İyisiniz inşallah.
İyi Allah aşkına olsun. Devam. Koşturuyoruz.
Çok şükür. Nasıl? Satışlar nasıl?
İyi, satışlar normal de fiyatlar yüksek.
Neden öyle?
Enflasyon. Ben mi söyleyeyim yani?
Alım gücü düşük. Tabii çok kötü.
Yani milletin aldığı maaş belli. Şimdi fiyatlar belli yani.
Fiyatlar belli.
Fiyatlar da hala da üstüne biniyor yani. Ha biz de şaşırıyoruz.
Çünkü yeterince üretmiyorlar.
Üretim var. İhracat var. Üretim var.
O zaman daha yeni üretim tesisleri aç. İhracat ne güzel. Cari açığımız zaten ilk, ilk üç ayda ne kadar oldu belli.
Tamam çok güzel ama senin Türkiye'ye yetmeyecek malı sen dışarı ihracat edersen ne oluyor? Sen şimdi beş yüz ton soğan varsa, Türkiye'de beş yüz ton soğan, misal sallıyorum yani.
Tabii.
beş yüz ton soğan. Bunun yok iki yüz tonunu marketler kapatıyor.
dört yüzünü ihraç edersen
iki yüz tonunu da ihracat ediyor. Ne kaldı Türkiye'ye? yüz ton soğan. yüz ton soğan, ondan sonra soğan yirmi beş milyon otuz milyon lira.
fiyatlar yüksek.
Niye bizim milletimiz on liraya soğan yemesin, beş liraya soğan yemesin de otuz liraya yesin?
E, iyi planlayamıyorlar.
Plan yok zaten. Plan yok ki.
Kara, <clears throat> kara düzen gidiyor her şey.
Sadece ticaret var. Ya sadece ticaret var, plan yok.
Evet.
Sistem bu yani.
İyi olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah her zaman.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Rumeli kızı Meral Akşener'in Kırklareli çocuğu, Kırklareli milletvekili adayı Türker Yörükçüoğlu.
Hayırlı olsun efendim.
Desteklerinizi bekliyoruz. Sayın Genel Başkanımız siyasetin tepesine geldi. Kadın eli siyasete girdi. Huzur geldi.
Biraz öyle olması lazım.
Sizin desteğinizi bekliyoruz.
Bizler de onlarla birlikteyiz.
Meral Akşener'i sahipsiz bırakmayın. Size çok selamını getirdim.
Teşekkür ederim.
Hep birlikte güzel şeyler olacak.
Bizden de selamlar. İnşallah.
İyi günler.
İyi günler, hayırlı olsun.
Bizi de unutmayın. Bu kardeşinize hayır dua edin.
Tabii ki dualarımız sizinle.
Sizler de bizi sonra unutmayın.
Ben şimdi ziya...
Sizler de bizi sonra unutmayın.
Hiç kuşkunuz olmasın.
Yani
Ben bu memleketi seviyorum.
tamam biz de seviyoruz ama ha inşallah.
Seven unutamaz. Çıkar güden, çıkar, çıkar düşündüğü şeyi elde etti mi kaçar gider.
Hepimizin davası memleket.
İşlerini elde edip
Seven kafasına odunla vursan peşinden ayrılmaz.
İnşallah.
Seviyorsa. Ben bu memleketi seviyorum. O sevgiyi göstermek için bana fırsat verin.
Vereceğiz o fırsatı inşallah.
Hadi iyi günler.
Mustafa Kemal'in çocukları, Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, bu millet on beş Mayıs sabahı yirmi bir yıldır kendine biçilen deri gömleğini yırtıp atacak.